Arkadaşlar merhaba, hepinize iyi geceler. Ben Fatih. Yine bir C S oyuncu tanıtımında daha sizlerleyim. Bugün sizlere Counter Strike bir nokta altı indirmeyi göstereceğim. Ee, piyasada olan çoğu sürümü biliyorsunuzdur. Hepsi virüslü, bazı sunucuların içine çaktıkları kendi server listleri, kendi oluşturdukları virüsler, işte saçma sapan Chrome eklentileri falan var. Sizlere bugün sorunsuz bir Counter Strike setup'ı edinmeniz için çok kısa bir şey göstereceğim. Bu setup'ta tamamen S X'e uyumlu, hiçbir problem yok. Virüs yok. Sorunsuz bir oyun için tamamen sizler için hazırlanmış olan bir setup bu. İlk önce yapmamız gereken şey w w w nokta c s oyuncu nokta com sitesine girmek olacak. Burada sizler için hazırlanmış özel bir paket var. Daha sonra so-, e, siteye girdiğiniz zaman dosyalar bölümünde Counter Strike bir nokta altı indir linki var. Direkt buraya tıklıyorsunuz. Hemen gördüğünüz gibi paket açılımları burada. İşte, e, diğer alternatif linkler, kırık link bildirimi burada. Hemen Counter Strike bir nokta altı indir linkine tıklıyoruz. Ve karşımıza şöyle bir sayfa gelecek. Burada yapmamız gereken tek şey beklemek arkadaşlar. Sağ tarafta da yazdığı gibi beş saniye bekliyoruz. Saniye dolduğunda reklamı geç dediğimizde Counter Strike setup'ımız sorunsuz bir şekilde inim işlemi başlıyor. Ve bize tek kalan indirdikten sonra oynamak. Tamamen sorunsuz, S X'e uyumlu. Virüs kesinlikle ve kesinlikle yok. Hiçbir şekilde bilgisayarınıza zarar vermeyecek bir sürüm. Hepinize iyi oyunlar, bol fraglar diliyorum. C S oyuncu nokta com farkını hiçbir zaman unutmayın.